Selamlar arkadaşlar, hepinize topta Yone aldım abi. Bayağıdır şampiyon oynamıyorduk. Arada bir oynayalım değil mi? Bu Yone Yasuo Z bunlar oynamak lazım baba. Karşımda kim var bilmiyorum. Rakip takım değişiklikler yapmış. Brand varmış. Brand kardeşimiz bizi yoracak bu maç. Vardı atmış içime. Bak hareketlere bak ya. Küçük herife bak. Kuduz herif. 3 tane kestim ben bunu ya. Oha. O range'den kaçabilsek iyiydi. Bir şey diyeyim mi? Tam araya lane'i. Al araya lane'i yen lane'i. Harbi diyorum. Abo 100 tane simge attı kafamıza ya. Muteleyim şunu. Erkek. Gitti gitti. Erkekliği gitti onun şimdi. O şimdi simgesi. Ay. Erkeklik ya. Alt F4. Biraz daha simge spamlesene mi? Vurayım kafana senin. Bakalım ne kadar işe yarayacak bu. Lane'in bana itmesi lazım bu hareketin. Saldırıcı bot. Flash, ignite, okey. Ben şunu muteleyeyim Allah için. O kadar çok simge atıyor ki ya da mutelemeyeyim böyle kudurup kudurup keseyim çocuğu. Jarvan oğlum bak top lane free. Flash yok, ignite yok. Tertemiz kill. Gel kastırayım seni. Free kill'i topla. Gel buraya. Free free gel ye. O da 3 tane bizi zorlayabilir. 4'te gelecek Jarvan. Bir yanı 3'üm. Çok yoruyor beni kardeş. Öldün. Öldün kardeş. Vur vur. Vur. Vur vur. <laughs> Vur oğlum vur. Bol bol vur Brand kardeşim. Bir bilgisayar kapat şimdi. Güzel. Bunun lane'i pushluyor ama şöyle bir olay var. Mahvolmuş alsam mı düşünüyorum şu anda ya. Mahvolmuş alsak mı acaba burada lane'de? Mahvolmuş güzel olabilir. Çok yolu yön oynayayım diyeceğim de. Yok aman aman ona da çok çok kasmayalım buna ya.
Güzel. Tertemiz ve yapışımızı aldık hacı. Nerede bu rakip jungle görmedik. Aa, çimde pusuyormuş. Cin Ali'sin sen. İlk bot abi. İlk bot. Tam Cin Ali. Tam Cin Ali. Çimde bekliyormuş. Girmiş çimin başına. Gitme gitme. Gitme XP al. Gitme lan, XP al oğlum. Gelen meyve baksana. Köpek gibi XP var. İyi dinliyor en azından. Adamsın. Push base o. Çok belli değil mi? Bariz değil mi? Adam burada kuleden plate alana kadar. İkinci wave gelir. Base atması gerekiyor hızlıca o yüzden. Brand kardeşimizin geldi. Kafamıza 80 tane skill atıyor. Adam kafamıza 80 tane skill attı yine ya. Yakalamam lazım da biraz tık kontrol oynayayım. Sürekli E atıyor, bir şey atıyor. Oradan sektiriyor. Neyse biraz kestik gibi ya. Ignite geliyor. Okey. 6 olacağım. Biraz yavaş oynayabiliriz burayı. Şöyle adam üstüme yürüyünce W atmaya geldiği için kaçabiliriz buradan. Hı. Uzun sürdü ama. Güzel vurdum çocuğa. <laughs> Bu çok iyiydi ya. Koydum 6 oldum gibi burayı koydum, anlamadı bile. Tepki veremedi çocuk. Simge basamıyor ya. Brand o simge nerede? O simge nerede bebeğim ya? Ne oldu, bir simge söndü bebeğim. Hı, söndü simgen. E şöyle eşek seni. Gıcık herif. Cetel adı Cetel adı Brand oynuyorum ben. Hı. Çok iyi Brand oynarım. Hı. Göreceğim seni, Rage Quit açacak. Çıkacak oyundan. Bak kapatıp gidecek. Can çalma almıyorum. Ulti basınca burstler beni ama sorun yok ya. Bak bak Vision var diye kaldı orada. Kırım merkezi kardeşim benim. Hop bir anda bilgisayar bekliyormuş. Aman Galio. Ver W. Süpersin. İyi Galio'muz iyi de ölmüyor. Senin ultisini de absorpladı. Aman aman Jarvan. Al onu. Ay Jarvan trolledi gibi. Ay ben trolledim burayı. Nasıl yiyebiliyorum ya? Bu agresif oynayıp ölmek istemiyorum. Hı hı.
Flash'ını aldım. Flash'ın duruyor. Bence kötü değil. Ölür yani ikinciye diyeceğim ama büyük ihtimal verecek. Sit. Sit oğlum. Kaç farm? 26-52 güzel. Bu adama nefes aldırmayacağım arkadaşlar. Ulti bastım acaba az önce ya. Basalım kuleyi. Sit oğlum. CTRL 6 spam kardeşim. Bol bol CTRL 6 spam. Burada plate alırım. Net alacağım plate burada. Bunu alacağım buradan. Bunu tam koyacağım. Base'imi atacağım. O bana plate'i verir. Güzel. Can çalmam da geliyor. Can çalmaya kazma da alabiliriz aslında hasar için ama can çalmayı bence alalım ya. Alalım alalım. Az da olsa iş yapabilir böyle ucundan. Hani belki ignite yeriz bir şey olur falan ama ultim var şu anda. Pek şansı var olduğunu zannetmiyorum yani. Kardeşimin flash'ını da aldık. 0-4-0 Brand kardeşim. Brand sen ne zaman açılacaksın? Hepsi açalım kudursun iyice. Ne zaman kavma gelecek acaba? Dakika 155'te mi keseceğim beni? Bir de kazanıyormuş oyunu var ya, direkt kapat bilgisayar git. Bu arada bu maçın net winleri Yone oynuyorum. Önem pistir biliyorsunuz. Yani maçlar net win yani. Ama farm 31 oldu. Bozma farmı. Sonra nasıl kaçıyor? <laughs> Nasıl kaçıyor? Sonunda beyni basmaya başladı kardeşimin. Ya. <laughs> Adam her türlü ölüyor hacı. Her türlü ölüyor. Q'sunu attan da alıyorum fark edersiniz. Hop bay bay. <laughs> Çok iyi ya. <laughs> Oğlum öleceğim gülmekten ya. Hareketleri görüyor musunuz? Kudurdu. Ne oldu, sinirlendin mi sen bebeğim? Aha, bok yedik, ıskalıs yedik. Bu büyük milyonu alacağım ben. Ben buradan çıkacağım acaba. 3 milyon kalsın. Master ultisini aldık ama oğlum çok eğlendim. Kesermişim Master'ı biliyor musunuz? %90 keserdim. Ama böyle kaçtım ya hani kudurdu ya, onu görmek yetti bana. Onu görmek yetti öyle diyeyim size. Ben tank oynamak zorundayım gibi hissediyorum. Çünkü AP ama Jarvan tank oynuyor ya. Bilemedim. Emin değilim. Brand'in simge yok ya. Brand simgen gitti kanka. Oyun başı spamliyordun.
Ne oldu ya kardeşimin bir simgesi söndü burada. Yeter yeter yeter. Tuşu kırıyor böyle ya. 28 kere attı aynı simge 2 skill durduğu için. Embesil. Of. Aşırı eğleniyorum şu anda. Güzel. Farm yap, farm yap Brand. Ne zaman? Aa, bak abi dakikalar diyor. Ben neye öldüm? Kuleye öldüm değil mi bir kere? Okey. Daha hiç adamlar ölmemişiz. Güzel shutdown veriyorum. Herhalde alsaydık iyiydi. 1000 altın. Ha ne 1000 altın maske mi alacak abi ya? 1000 altın sen kalsan 3'ün geçer lan, itemler bitti. Şu Herald'ı alsana kanka. Vardın var mı? Sağ var. Okey.
Senin için ümit yok.
Biraz vursaydım be. Ah be. Neyse. Biraz dürttüm. Gelmesin diye uğraşıyorum şu anda fark ettiyseniz. Abi büyük milyon geçmiş ya. XP'sini alacağım. Büyük milyon geçmiş.
Bazen
Ölmem. Ölmedim. Çok iyi ya. Çok iyi. Ignite'ını al, ölmedim. Oh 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 oh. Oh. Adam bütün tuşlara bastı abi. Bütün tuşlara bastı ölmem diye. Hiç sorun değil. Herald'ı top açarsa iyi bizim için. Şimdi itemi çekelim. Kesin abi onu. Jarvan ultisi var. Niye basmadı? EQ W bir şeyler hadi. Vay arkadaş ne kaçtılar ya. Neyse anla ki. Bu adama shutdown gitmesi iyi mi oldu kötü mü oldu derseniz abi Zed'i 8 tane Z keserim yani öyle diyeyim size yöneyle. Pek şey yapmaz.
Hepsi yüklerinden kaçmaya çalışıyor.
Abi cana bak ya. Ay Herald'ı top açsan oğlum. Brand ne kasıyor acaba? Rayla kasıyor. Bölüm bizi biraz geri düşürdü arkadaşlar. 11'ler olacağız şimdi. 3 tane dip var aramızda adamla. Şu wave'de de bir bası kuralım. Ultim 25 saniye. Yum içime girse var ya üf penta. Ne haber lan Brand? İtmiyorum lan lane'i. Hadi oyna bakalım. Nasıl para kazanacağım merak ediyorum. İtmiyorum hadi. Hadi bakalım. Biz de böyle çirkin oynayalım. Madem kule altı oynuyorsun. Ne yapacaksın? Böyle ittim bir kere. <laughs> Bir kere ittin oraya itmeyecektin. Oraya göre kalır orada.
Buranın tersi gibi.
İtmeyecektin kanka lane'e. Gel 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 gel. Hoppa. Hadi bakalım. Bu basarım ulticim. Yine bastı bize şey çocuk ya. Aha.
Evet yok ki çocuğun. Neyse flash'ını aldık. Vardım var mı? Yok. Flash'ını aldık ama. Buraya Master ya da Zed geliyor mu? Onu öğrenmeye çalışıyorum şu anda ama. Kötü yolu öğrenmek istemiyorum. Bir ev gelsin can dolduralım. Plate'ler gitti ya. Ama bir de açmışlar okey. Bird. Bird'ün gen. Bye bye. Yine Zed bütün tuşlara bastı. Ignite, ulti. Kardeşim bütün spell'leri flash, ignite hepsi bana harcıyor. Sanki ben oynuyorum karşısında herifin ya. Yam yam herif. Salmıyor da. Ben de keserim lan. Kudurttu ya bizi adam. Keserdim onu da Brand geldi arkadan ya dalamadım. Can çekecek canımız az oluyor ya. Lan ne yine? Güzel. Alacağım o farmı. Ignite gelmiş olabilir. Ultim geliyor. Brand'ın flash'ı yok. Para da vermiyor herif, kesiyoruz ama. Kule alacağım ya. Ejder'i alın hadi. Ben kule alacağım. Ejder'e 5 oy mu verdik? Eksi vereyim bari. Neyse artı verdim. Güzel. Kuleyi de çektik. En son ben aldım lan kule ama Zed çok geliyor abi. Gelmesi sorun değil de adam her şeyi atıyor. Bütün skill'lerini, spell'ini ne varsa bütün tuşlara basıyor çocuk aynı anda. Güzel. Farmımız idare eder. Brand Rylai almış. Biraz sinden almış lan Brand. Ha ben ölünce almış. Okey. Bunu almam lazım. Bir tane bayağı tutacak bizi. Beni görüyor orada vardı atmış. Nasıl koşuyor görüyor musunuz? Hayasız ya. Base bozmaya koşuyor. Keşke bozsaydı. Atlar ultide keser çocuğu. Şey alasım var acı. İtem bitti ya. 3. 4. item direkt Civa'ya koyacağım. Bu Brand'in üstüne atlayacağım. Q attan Civa'ya basacağım. Vura vura keseceğim çocuğu. Zaten Civa'ya bastıktan sonra hiçbir şey yapamaz. Kaçamaz da. Hiçbir şey yapamaz abi. Yakalar keserim çok rahat. Slow'dan da kurtulurum. Tankları yok ya. Çok rahat winleriz bu maçı. Böyle Brand, ADK falan oynuyorsunuz abi. Böyle AP carry, tank olmayan şeyler ya da olmayan şeyler. Oynuyorsanız milik değil yani bu Blizzard'dan deniyor. Blizzard'da savaş dövüşçü oynamıyorsanız yenmeniz lazım yani. Anladın mı? Topu yenmeniz ya da ezilmemeniz lazım. Adamlar ikisini hem yemem ezilmiyor. Yani eziliyor hem yenemiyor. Anladın mı? İkisini de failliyor. O yüzden hiçbir şey aramıyor adamlar. İşte takıma da geliyor böyle adamlar. Alıyordur böyle Brand'i. Buradan mısın lan sen? Ya git ya. Git. Ah. Brand. Oğlum hani ne zaman açılacak ya senin çar? Kaç kod daha lazım ya? Lan oğlum bak Zed yeter ya. Üf.
Ölsün özet lütfen ya. Allah Galio öleceksin kanka, ne yaptın? Allah belanı verme ya. Şu item bitse iyiydi. Sanmıyorlar ki beni ya. Jarvan biraz arkamda olsa, Jarvan az arkamda yan. Neyse yazmayayım bir şey ya. Bilmesi lazım böyle oynamayı çocuk. Salmıyorlar 3 top. At ultini ya şuna. Süpersin. 600 gold çıkıyor mu? Çıkmıyor. Telde idare et diyor ya. Dert gibisiniz vallahi. Herald var mı? Alayım ben Herald'da. Direkt Herald'a koşacağım, top açar. Ana top kule. Yonları almam lazım. Yon itip almak lazım Herald'a. Çıktığı gibi 20 saniyesi var. Şu Zed'in baskısı çok fazla top lane'de. Galio da biraz baskı sağlasa aslında iyi olacak ama Galio yok yani. Hani dümdüz koşsa Zed'le beraber farm da çok hızlı itiyor. İşte Haydar'ın Zed abi çok fena push oldu. Durulamıyor. Brent'cim hadi oğlum. CTRL altımız nerede? Allah Allah. Bak hala skill atıyor. Ben CTRL 6 ne zaman kanka? K gold'u geçtim. Şimdi 2K gold yazacak. Eğleniyor mu çocuklar ya? Harbi aşırı eğlenceli tipler. Haydi oğlum. Şunu aldık topu. Ben kesik açtık bunu 600 gold. Uf, 1K gold falan gelecek buradan böyle. İtem bitiyor zaten. Bir de kırı çakarız. Buraya yetişecek inşallah, süresi yetişti. Okey. Büyüye yetişirim diye düşünüyorum. Yetiştim. Güzel. Şimdi aldım diyor sonunda. Ne aldı acaba, çok merak ediyorum. Ne aldı acaba? Dakika 19'da ne aldı? Hadi bakalım. Uf, base atmam lazım. Çok para var üstünde ama istemiyorum şu an. Ölmedi mi? Ha, ignite atmamışım ki ben. Artist vardı mı yoktu? Brand. Brand. Abi yeter.
Neyse paramı aldım ben ya. Of, paramı aldım da salmıyorlar beni. Salmıyorlar. Herkes gelmiş. Neyse güzel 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 güzel. Brand ağlamaya devam. CTRL 6 spam'e devam keke. Senin saygısız köpek seni. Şu ejderi alalım acı. Herkes her şey attı yine bana. Z, UT'de Ignite'da her şey attı. Bütün tuşlara basıyor arkadaşlar. Beni görünce herkes basıyor. Bir kere geldi. Jung Z 5 kere geldi. Çeneni kapat. İki defa Jung yardım alan diyor. <laughs> Vuracağım tokadı şimdi. Aha. Zung. Ulan Z o kadar çok geldi ki Master ile beraber. Nasıl bir jungle yardım almış olabilirim ben çok merak ediyorum. Aslında barona girsem mi diye düşünüyorum şu an. Bir kişi gelse baron yaparız. Bak bak bak, buraya yardım var mı? Ölmesin o adam. Yum içime bir girse var ya hepsini keserim.
Uzun süre çıkarmayan altındaki yüzü unutur.
Şöyle vuralım acı. Şimdi item bitince kazanacağını zannediyor. İtem bitirdi. Bu sefer de sorun şey. Jungle gelmiş. <laughs> Bayılırım böyle maymunlara. Kabullenemiyor bok gibi oynadığını. Sabah akşam Brand oynayıp bok gibi oynuyorsun kanka işte, kabul et yani. Bu kadar basit. Beceremiyor şampiyonu. Hadi alın, size lazımdır bu ya, alın. Bu sana lazımdır kanka, ben bundan sonra alsın. Aynen kankam, alın şu an.
Yargı.
<laughs> Abi sıfır oynuyor çocuk, aşırı eğlenceli. Ne haber lan? Kalista gel oğlum buraya. Yone'ye karşı Kalista'nın hiç şansı yok. At gibi koşuyorum çünkü. Zed geliyor mu ulti basmaya yine? Gel gel Zed. Aha geliyor. Ablası abisi 150 tane çar geliyor. Zed nerede? Geldi geldi Zed. Geldi mi Zed kanka? Ya vurmuştum herife. Ölürken Q attı, gördünüz mü Renata? O yüzden uçamadım Q'la. Kesmiştim ya. İteme basıp arkama geçti. Okey, sorun değil. Shutdown verdim mi? Vermem. Ben Death Dance lazım arkadaşlar. Ölümün dansı lazım bana. Fazla uzun fight'ta. Bu item lazım. Kuleyi alırsınız be. Cidden alamadık mı kuleyi? Neyse ikinciyi alırız. Baron baron. Baron niye çalışmıyor ya? Galip stun bir şey. Tertemiz. Death Dance alsa var ya illa. Senin ultisi yok aslında. Buraya oynayabilirler mi? Yok, oynayamazlar. Baron geldi. Ben geliyorum Baron'a. Brand 0-11 olmuş. Alistar sadece küfür diyor. Şş, CTRL 6 spamlesene sen.
Köpek seni. Neredeyiz? Geliyorum. Geliyorum. Ucundan vurdum hani yardım etmiş gibi olmak için. Zed bir birebir gelsene canım fullken kanka siklerim varken. Bir 10 kişiye kapıştıktan sonra gelmesen de vuruşsak sen ne dersin? Ha?
Geçmişi unut. Geçmiş geleceği
Ah bir tane Q atsam var ya. Onu bayatırdım ha dönüşte. Nasıl şu an base'e nasıl koşuyor bak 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 ya bu base'e koşuyor. <laughs> De base'e koşuyor şu an. Hadi go.
Gerekeni yapıyorum.
Aha Brand kızgın, Brand kızgın. Brand kızgın. Jarvan'ımız var. Zed falan uçabilir her an. Bak bak bak. Görüyor musun Jarvan? Tank ya. Rahat oynuyor baba. Paşa adam öküz gibi tank. Ben kuleye vuruyorum şu an. Ben kuleye vuruyorum paşa. Yani çünkü adamlar bu şeyde yani. Allah bir Jarvan kesmeyelim acaba. Bayağı vuracağız çocuğa. Allah Brand vurma be kardeş. Ne vurdum be. Fena vuruyor değil mi? Hemen canımızı dolduralım acı. Hoppa ya oğlum 0-12. Ah onu alamadım. GG. Çok iyi ya. <laughs> Oğlum aşırı eğlenceli League of Legends. <laughs> CTRL 6. CTRL 6. Aynen kankam. Böyle 80 kere falan bas CTRL 6 bisküvit durduğun için. Embesil seni. Gıcık olurum var ya böyle çocuklara. Dur bakayım kaç vurmuşuz. Ben reportlayacağım Brandon ban yesin. Hak ediyor. Sen saygısızsın kanka. Bilerek besleme artı kışkırtma. Kışkırttı çünkü. İyi vurmuşuz. Güzeldi maç. Eğlendim. Görüşürüz. Bay bay.